Sanayi tipi domates üretiminde Türkiye'de ikinci sırada yer alan Manisa'da hasadı yapılan domatesler tarlalarda kurutulmaya başlandı. Saruhanlı ve Turgutlu ilçelerinde kadın işçilerin topladığı domatesler sergi alanlarında kesilerek güneşe bırakılıyor. Kuruyan domatesler daha sonra tesislerde işlenip otuz dört ülkeye gönderiliyor. Saruhanlı Ziraat Odası Başkanı Aydoğan Okur, Avrupa'nın Manisa domatesini özellikle tercih ettiğini belirterek ihracat fiyatının kilo başına yüz on ila yüz yirmi T L olmasını beklediklerini söyledi.
Geçmiş yıllarda on iki on üç tona yakın domates alınmaktayken bu sene sekiz dokuz tona kadar düştü. Ekim alanları daraldı. O yüzden e, domatesde bir beklentimiz var. Şu anda ihracat fiyatının yüz on yüz yirmi lira arası olduğu söylenmekte.
Kayışlar Mahallesi'nde üretim yapan çiftçi Aziz Ulu da geçen yıl beş yüz dekar domates ektiğini, bu yılsa maliyet ve kuraklık nedeniyle üç yüz dekara düştüğünü belirtti. Ulu, bu yıl fiyatların üretici açısından daha iyi olmasını umut ettiklerini dile getirdi.
Geçen sene fiyatlar çok taban, yani ölü fiyattaydı. Bu sene inşallah iyi bir fiyat olacağını e, tahmin ediyoruz. E, fiyat beklentimiz yüksek. İnşallah iyi olacak.